Peki Sayın Bakan, Kılıçdaroğlu'nun biraz evvel o konuları konuştuk, o 300 milyar falan filan konuştuk. Ben esas son kamuoyu araştırmaları neler söylüyor? Siz devamlı bunları Türkiye'de kamuoyu araştırması yapan şirketler, doğru veya yanlış yapanlar takip ediyorsunuz. Benim de takip ettiğim kadarıyla Millet İttifakı'nda son yapılan açıklamalar, son yapılan hareketlerde bundan tam 1-2 ay önceki gibi değil, ciddi bir geriye gitme olayı var. Hatta iddialar var. Deniyor ki parlamentoda Millet İttifakı kazanır, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan kazanır gibi iddialar da söz konusu. Siz nasıl bir analiz yapacaksınız?
Valla mesela birçok aşağı yukarı 11-12 tane şu son bir ay içerisinde yapılan araştırmaları şöyle dün akşam gözden geçirdim. Bu konularla ilgili de biliyorsunuz Konda Bekir Ağırdır önemli bir isimdir. Onun yaptırdığı anketler var. Bir de analizi var onun. Şimdi bir ay önce, 2 ay önce, 3 ay öncesine baktığınız vakit değişmeyen bazı oranlar var.
Çok değişiyor.
Yani genel oranlar. Ama detaya girip sorguladığınız vakit kim büyük şeyde Cumhurbaşkanlığında, kim mecliste falan dediğiniz vakit orada da yine bir değişim içerisinde rakamlar var. Benim gördüğüm onların toplamı olarak söylüyorum.
Evet.
3 ay önce bu aday listeleri yayınlanana kadar 8 ile 12 puan farkla Sayın Kılıçdaroğlu'nun
Millet İttifakı kazanıyordu. Öndeydi böyle. Ve aday olarak öndeydi.
kazanacağı, tabii işte aday olarak şey yaptı.
Evet. Aday olarak öndeydi. Evet.
Ama şu aday listeleri yayınlandıktan bir sonra, iki, bu Meral Akşener'in gelip de birdenbire masayı kumar masası bilmem ne filan hakaret etti. Sonra 3 gün sonra tekrar döndü.
Oyu da %7'ye düşmüş duyduğuma göre.
Yani ama şimdi yine o şeye sığınarak, CHP'li iki belediye başkanına sığınarak işte yine %10'a filan
İddia ediyorlar.
iddialar var.
Aytun Çıray farklı söylüyor tabii. Evet.
Yani bir farklı ama şu var. Yani şu anda benim bütün bunlardan çıkarttığım sonuç Cumhurbaşkanlığında başa baş halde şey.
Evet.
Ama Benim yine bakın bir olay, bir şey, yani hiç hesaba katmadığınız bir konuşma, bir başka bir şey.
Evet, çok şey değiştirebilir.
Çünkü 4-5 puan birbirine çok yakın.
Çok yakın, evet.
Dolayısıyla başa baş.
Şu anda sanki böyle başa baş derken biraz sanki Cumhur İttifakı bu son şeylerden dolayı hani Kandil'in de yoğun bir şekilde Kılıçdaroğlu demesi gibi, İyi Parti'nin o kalkıp oturması gibi, yani o biraz dengeyi bozdu gibi geliyor.
Ha, şimdi şöyle. Tamam da orada bak, orada bir yani şimdi hepsini kattığım vakit bunun artısı var, eksisi var. Yani diyelim ki bu işin içine HDP, şimdi Yeşil Sol Parti, tamam bunların desteği %12, 13, 14 ama orada da bir şey var.
Evet.
İşte insan şaşırıyor. Bizzat Kandil'den açıklama geliyor. Biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz diyor. Şimdi bu bakın şimdi şimdi bak ben demin ne dedim?
Yani çok enteresan. Birileri söyletiyor mu acaba?
Bu Millet İttifakı
Erdoğan kazansın diye mi çaba gösteriyor?
bir Amerikan projesidir.
Bunun altını çizdiniz.
Tekrar ediyorum. Bir Amerikan projesi uygulamayı konuluyor.
Ve bu Amerikan projesinde dünyada bunun örneklerini çok gördüğümüzden dolayı net bir şekilde söyleyebiliyorsunuz. Yani örnek alarak söylüyorsunuz.
Yunanistan'la, bak dış politikadaki gelişmelere bak.
Evet. Evet.
3 ay önce Yunanistan'la harbe girdik, giriyoruz. Pat diye birdenbire gülücükler, sevgicilikler.
Mısır'la da aynı, Suriye'yle de aynı, çevre şeylerle, İsrail'le de aynı.
Tabii. Bak şimdi bu şimdi yani bunlar tesadüf mü?
Bir anlaşma mı var acaba? Mevcut hükümetle Amerika'nın bir yakınlaşması mı oldu acaba? Bir dirsek teması mı oldu?
Yani ben bak şimdi onu yani ama bu tabii şunu söylüyorum.
Size sormayacağım tabii.
Yani bu aptal değiliz yani. Yani insan olarak biz de bakıyoruz. Arkadaşlar 3 ay önce, 4 ay önce burada böyle savaş, burada da giriyoruz, dümdüz ediyoruz Suriye'de, öbür tarafta bilmem ne yapıyoruz filan derken birdenbire Allah Allah.
Güller açtı.
Ha. Bu herhalde kendi başına tesadüf değil. Rıdvan Bey, bazı destekler vardır ki, bazı destekler destek değildir. Destek, ya bir, şimdi Abdullah Öcalan denilen dallama.
Destek gibi görünmekle beraber köstektir.
Vatan haini.
Vatan haini.
Bebek katili.
Bir demeç verse, ben Yaşar Okuyan'ı takdir ediyorum derse, bu bana destek midir?
Köstektir.
Yoksa benim anamı bellemek midir?
Yolda gidemezsin. Evet.
Şimdi ama efendim işte şimdi PKK, ya bak HDP ayrı bir şey. Yeşil Sol Parti'nin desteği falan o ayrı, onlar önemli.
Evet.
Ama bizzat Kandil'deki PKK zibidileri, hainler, biz Kılıçdaroğlu'na destek veriyoruz demelerini ben hepsinin üstünde yine o demin söylediğim lafa getiriyorum. Bir Amerikan projesi.
Evet.
Bir Amerikan projesine ben Yaşar Okuyan olarak oy vermiyorum kardeşim.
Evet.
Canınız cehenneme.
Peki sorulmaz ama siz kime oy vereceksiniz belli mi?
Ben daha önce söyledim canım.
Evet,
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sinan Oğan'a vereceğim.
Sayın Sinan Oğan demiştiniz. Tabii çok stratejik şeyler yapmadığı müddetçe 14 gün içerisinde teknik bir takım şeyler, söylemler, geri çekilmeler veya işte bir şey yapmadığı müddetçe.
Ya şimdi tabii bir olay dedim ya, bak bir olay bambaşka bir netice gelir.
Evet, evet. Değiştirir tabii tabii. Bence de demokratik bir haktır o da.
Ve milletvekili seçiminde istisnai durumda olan 7-8 tane il, bir Yalova işte. Orada CHP'yi destekliyorum. Filan yerde CHP'yi destekliyorum. Filan yerde İyi Parti adaylarına göre.
Ama İzmir'de siz ikinci bölgede şeye vermeyeceksiniz oy.
Şahsen. Hiç, kesinlikle.
Bahsettiğiniz şahıstan dolayı. Vermeyeceksiniz. Evet, anladım.
Kesinlikle ben vermeyeceğim. Ha kime veririz? Vallahi <laughs> şimdi <laughs> itiraf edeyim. Yani bizim hanımın kafasından geçen Erkan Baş'ın <laughs> Türkiye İşçi Partisi'ne oy vermek.
Öyle mi? Peki, onun demokratik hakkıdır, özgürlüktür.
Ya neyse.
Ben her zaman tüm vatandaşlar sandığa gidin, özgürce baskı altında olmadan istediğinize verin diyoruz zaten. Ama Türkiye'nin gerçeklerini de görmek lazım.
Neyse.